Volvo A40G Kaya Kamyonunun 500 saatlik periyodik bakımı. Bakıma başlamadan önce kitleme etiketleme işlemini yapıyoruz. 50 litre 15W-40 motor yağını değiştir. Motor yağını boşaltmak için içeride bulunan karter tapasına rekorlu hortumu sıkıyoruz. Yağ boşalıyor. P5504 25 bypass filtreyi değiştir. 3 tane yağ filtremiz var. Sağdaki bypass, ikisi motor yağ filtresi. P55 3191 motor yağ filtresini değiştir.
3191.
Motor yağ filtresi 2 adet. Bypass filtresi değişti. Bu filtreleri elle sıkmamız yeterli. Motor yağ filtresi değişti. Diğer motor yağ filtresi değişti. Mahle KC251 yakıt filtresini değiştir. Mahle KC200 yakıt separatör filtresini değiştir. Separatör filtre alt kapak contasını değiştiriyoruz. Yakıt separatör filtresi değişti. Yakıt filtresi değişti. 11-11 0533 iç, 11-11 0532 dış hava filtresini değiştir. İç hava filtresi değişti. Dış hava filtresi değişti. 53 litre 80W-90 arka diferansiyel yağını kontrol et. Diferansiyel yağ seviye tapası. Yağ geldi, seviye tamam. Aynı şekilde ön diferansiyelleri de kontrol ediyoruz. 9 litre 80W-90 drop box yağını kontrol et.
Trabox yağı, seviye tapası. Yağı var. Tekrar kapatıyoruz.
188 litre TXM fren yağını kontrol et. Fren yağı istenen seviyede tamamdır. Hidrolik yağ göstergesi tamam, istenen seviyede. 44 litre radyatör suyunu kontrol et. Radyatör suyu <clears throat> istenen seviyede. Çizgimiz şu an suyumuz burada. 15W Trek 40 motor yağı dolumu. Klimamız çalışıyor. Fren testi yapacağız. Bunun için basıyoruz. Teste tıklıyoruz. Fren testini seçiyoruz. Okeyleyip vitesi D konumuna alıyoruz. Frenden ayağımızı çekip gaz pedalına basıyoruz. Fren testi başarılı. Böylelikle 500 saatlik periyodik bakım tamamlandı.